Şu an kiralar ne durumda? İlçeden ilçeye kiralık de, kiralar değişkenlik gösteriyor. Ee, öğrenciler en çok hangi semtleri tercih ediyor? Şu an malum okullarda belirlendi. Son durum nedir?
Evet, şimdi öğrencilerin en çok tercih ettiği ilçenin başında Beşiktaş geliyor. Tabii Beşiktaş, Şişli, Fatih, Kadıköy gibi semtler şu anda şeyin en fazla yoğun olduğu talebin, öğrencinin daha doğrusu talebinin yoğun olduğu semtler bunlar. Şimdi bu ilçelerde iki oda salon şöyle aşağı yukarı yetmiş seksen metrekare bir evin kiralık fiyatı yirmi beş bin ile otuz beş bin T L arasında değişiyor. E, tabii bu dediğimiz gibi değişkenlik gösterebiliyor. Mahalle mahalle değişiyor. Mesela en pahalı ilçe şu anda Beşiktaş deniyor. Beşiktaş'ta iki milyon T L'ye de kiralık ev var. Fakat tabii bu e, Bebek'te, Ulus'ta, Etiler'de yalı veya villa tipi evler, yani tüm ilçeyi kapsamıyor. Böyle bir yanılgı var şu anda. Adam diyor Beşiktaş'ta altmış yetmiş binden aşağı ev yok diyor. Öyle bir şey yok. Ben kesin söylüyorum. Bugün yirmi beş bine, otuz bine, otuz beş bine iki oda salon bir ev bulması mümkün. Aynı şekilde Kadıköy merkezi de yaklaşık otuz otuz beş bin T L civarında. Bakırköy merkezi de öyle. Şişli Mecidiyeköy de öyle. Fatih biraz daha düşük. Fatih'te şu anda oldukça fazla kiralık ev var. Yani yirmi bin T L civarında iki oda salon bir ev bulabiliyorsunuz şu anda Fatih'te. En ucuz ilçe Esenyurt, Bağcılar şu an mevcutta ve Avcılar'da şu anda ucuz ev bulmanız mümkün. O da on on beş bin T L ile yirmi bin T L arasında bu ilçelerde ev bulmanız mümkün ki bu saydığımız semtler de üniversite semti. Yani İstanbul'da böyle ulaşımı gözün, göze aldığınız zaman daha uygun ev bulmak mümkün.
Peki öğrenciler buraları mı tercih ediyor efendim?
Şimdi tabii bütçe meselesi bu. Bütçesi düzgün olan, yani ayda otuz kırk bin T L verecek olan vatandaş veya öğrenci işte Beşiktaş'ı tercih ediyor. Şişli'yi tercih ediyor, Kadıköy'ü tercih ediyor. O merkez ilçeleri tercih ediyor ama daha düşük bütçeli olan daha uzak semtlerde, daha alternatif semtleri var bu saydığımız ilçelerin. Onlar tercih ediyor. Demin saydığım gibi işte metrobüse biniyor, Avcılar'da yaşıyor, on beş bin kira ödüyor. Veya Esenyurt'a gidiyor, geliyor, bir iki vasıta değişiyor, on bin on iki bin ev tutuyor. Yani onun için İstanbul'da seçenek oldukça fazla. Yani belli bir şeyi göze aldığınız zaman çok fazla şu anda ev var. Şimdi son iki yıla baktığımız zaman son iki yılda İstanbul öğrencinin tercih ettiği bir il değil aslında. Yani geçtiğimiz iki yılda çok az talep oldu.
Bir beş yıl önce gittiğiniz zaman bu dönemde şu anda biz kafamızı kaşıyamazdık. Ama bakıyorsunuz bu yıl da öyle bir yoğunluk yok. Yani birkaç gün oldu sonuçlar açıklanalı. E, fakat halen e, öyle yoğun bir akın, yoğun bir öğrenci falan yok şu anda. E, bu da e, yoğun yine bir talep olmayacağı anlamına geliyor bizce. Son iki yıldaki tablo da buydu. E, hele iki yıl önce o İstanbul depreminin söylendiği dönemde, o altı Şubat'tan sonraki dönemde hemen hemen İstanbul'da talep sıfıra indi. Ki o bence devam ediyor şu anda. Çünkü evler eski, halen deprem riski var, pahalı, ulaşımı çok kolay değil. Bu yüzden İstanbul hem atamalar için, yani memur ataması için bile adam İstanbul'a gelmek istemiyor. Bu sebepten İstanbul istenilen, tercih edilen bir il değil. Fatih'te demin dediğimiz gibi çok fazla kiralık ev var. Özellikle yabancı ve Arapların çekilmesiyle şu anda yüzlerce boş kiralık ev Fatih'te müşteri bekliyor.
Peki efendim, öğrencilere gelecek olursak, öğrencilerin şu an en çok tercih ettiği ilçeler nereler?
Söyledim onu. Beşiktaş başta.
Tamam, bir daha sorarsak.
Evet, Beşiktaş başta olmak üzere Beşiktaş, Şişli, Mecidiyeköy, Bakırköy, Kadıköy, Fatih, ikinci olarak Avcılar en fazla yoğun talep gören ilçe ve semtler şu anda.
Peki daha az talep ettikleri öğrencilerin?
Nasıl?
Öğrencilerin daha az talep ettikleri de fiyatının yüksek olduğu.
Şimdi aslında şöyle diyeyim, İstanbul'un hemen hemen her ilçesinde veya ilçe yakınında bir okul mevcut, bir üniversite mevcut. Yani artık hiç böyle talep görmeyen bir ilçe veya semt yok gibi bir şey. Hemen hemen her semtte. Dediğimiz gibi çocuk kendi bütçesiyle, kendi imkanıyla veya okuluyla en yakın, en iyi şekilde ulaşabileceği mahalleyi seçiyor, semti seçiyor. Tabii burada ikaz edeceğimiz konu var bizim özellikle. Öğrenci arkadaşlarımız, özellikle Anadolu'dan gelenler, bir defa okul tercihi tamam, semt tercihi tamam ama o semtin sosyal yapısına mutlaka dikkat etsin. Bakın bizim en çok kamuoyunda söylenmiyor bu ama en çok dikkat çektiğimiz konu bu. Siz mesela mutaassıp bir insansınız, bir semtte ev tutuyorsunuz, bakıyorsunuz ki bir müddet sonra ben bu semtte yaşayamam diyorsunuz. Tam aksini düşünün, daha böyle serbest yapıda bir insansınız. O tuttuğumuz evde, o tuttuğumuz evin olduğu semtte, mahallede bir zaman geçince yaşayamıyorsunuz. Bu bize çok fazla gelen aslında olay. Yani ben böyle bir semtte yaşayamam, böyle bir evde kalamam.
Ha, gece çok ses oluyor. Yani vatan, çocuklarımız mutlaka e, ev tutacağı semti de, bütçe önemli, ulaşım önemli ama bu daha da önemli. Gidip o bölge, öyle bir bölgede yaşayıp yaşayamayacağını, e, o semtin, o bölgenin kendisine uyup uymayacağını e, iyice test etmeden bence öyle ev falan tutmasınlar. Bir defa onu söyleyelim.
Peki.
İkincisi, çok ucuz olan ilanlara kanmasınlar. Çok ucuzsa, çok böyle albenisi olan ilan ise mutlaka bunun altından bir dolandırıcılık çıkma ihtimali büyük. Kimseye öyle kapora adı altında veya peşinat adı altında ödeme yapmasınlar. Bizzat eve iki üç kez git, günün belli saatlerinde üç kez beş kez gidip baksınlar o evlere. Dediğim gibi o mahallede, o sokakta yaşam nasıl bir gözlemlesinler. Ondan sonra e, ve kimseye de kontrat yapılmadan, tapu görmeden, mal sahibini tanımadan da kimseye öyle ödeme falan da yapmasınlar.
Sağ olun efendim. Teşekkürler.